Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Ranch Simulator videosuyla karşınızdayız. Akif var bu sefer. Akif'in işleri bitti çok şükür. Evet. Yapacağı iş belliydi. Kaldır beni. Memlerimizi yenileyelim. Şimdi Akif ne yapıyoruz biliyor musun? Tavşanlarımızı elleme lütfen. Kaçıyorlar yoksa. Kapıyı açma lan. Kapıdan kaçıyorlar, üstüne zıpla. Nasıl tavşanlar, mide mi?
Güzel güzel. Nasıl ses çıkar mı? Başka yok mu?
Ha.
Yakalayıp getirelim.
Yok, görev oldu çalabiliyoruz. Ve ineklerimiz kendi kendine çoğalmış baba. 3 ineğimiz olmuş. Büyük domuzları vurdum. Daha doğrusu bayılttım.
Oo.
Öldürdüm.
Bir kap almışsın.
Lazım ya. Para var biliyor musun şimdi? Baba tavuk kümesi lazım. Tavuk aldık, buraya attık tavukları bak. Bize güzel bir tavuk kümesi lazım. Nereye yapalım tavuk kümesini?
Oğlum bu ne lan? Şişmiş şişmiş. Aa, ölmüş lan bu.
Ben öldürdüm.
Niye?
Lan ikisi de 6 tane yavruladı. Bak 2, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10 tane yavru var.
Bu da ölmüş.
5 tane yavrulamış ikisi de. Ben ne yapayım orada domuzu? En iyisi ne? Öldürmek. Öldürüp öldürüp etlerinden bir şeyler yaparız.
Nasıl adın sen de?
Buna ne kafasıymış. Olmaz mı öyle? Mantıksız mıyım?
Olur olur.
Tamam, başka da yok. Kedicim bak benim suyuma dokunup durma. Dün devirdin sen suyu. Bir kızabiliyorum.
Ama şu sandıklarla mı toplasak acaba bunları?
Neyi? Etleri tabii ki de.
Etleri ya.
Etler dursun şimdi. Etlerle uğraşmayalım. Şimdi görevimiz ne biliyor musun? Sen bana biraz odun topla. <laughs> Ben o etleri toplarım. Vallahi bak.
Senin derdin başka. <laughs>
Bana odun lazım. Daha ileriki bölümde şey yapacağız. Aa dur, hatta av yapalım, o dursun gel. Aldım sepet. Atla kamyonete. Dur iki.
Dur şunu bırakayım da bunda domuz eti var.
Şu görevi teslim edelim. Şimdi konumuz ne biliyor musun?
Ne vuracağız?
Birincisi görevlere bakmak. İkincisi avet işte bunlar. Avetlerini toplamak. Alıyorum şunu eline. Tık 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 yapıyorum. Lan Elif melif yeri sana satayım lan. Nasıl korktum. Bu video kısa olabilir.
Sağda geyik vardı aşağıda.
Olsun, biz önüme mazot almaya geldik ya, o denk geldi, aldık onu.
Ayı vuralım ayı.
Şimdi mevzu ne baba biliyor musun? Diğer tarafta. Bir tane şey yapacağız. Oduncu dükkanı yapacağız. Hızarla oraya sabitleyeceğiz. Tamam mı? Bir kere basman yeter Akif. Uğraşman gerek yok öyle.
Oduncu dükkanı yap. Orada odun biriktireceğiz biraz. Stok yapacağız. Yani kütük biriktireceğiz. Kütüklerden küçük odunlar biriktireceğiz. İhtiyacımız oldukça da onu toplayacağız. Falan filan, bu güzel bir şekilde olacak. Ve daha sonra hayvan çiftlikleri yapacağız. Atları, matları, her şeyi böyle düzeceğiz sıfırdan. Tabi bokunu çıkarmadan, bokunu çıkardığınız zaman FPS'ten biz sinir krizine giriyoruz. Akif onu bırak, arabaya binsen Akif.
Bütün ormanı. Oğlum dolmadı mı depo?
Bin o kendi dolar patlar o gerek. Bin arabaya. Oğlum dolmuş, niye hala bu çalışıyor?
Yürü. Ne bileyim ben. Bug'a girdi herhalde.
Ya da almıyor ki, öyle duruyor o. Şimdi AVT için bu arada görevlerin yerleri şurası bak. Birisi şurada. Marketin şuradan çıktığımız yer var. Hunter'a gidiyor. Biri burası, biri burası. Bak ikisini şuraya eklenmiş yerler. Siyah siyah belli sistem.
Bende
Ben de gözükmüyor değil mi?
siyah noktalar var değil mi?
Ha. Ha işte orası. Şimdi av işini hemen halledelim görevini. Av işi için çok basit bir şey. Şuraya giriyorsun baba. Ceylan'ın olduğu merkeze götürüyor mesela. Bak şimdi bak.
Abi ceylan vardı orada.
Ceylan değil bunlar. Geyik bu arada. Ben Ceylan diyorum, bakma.
Ayı mayı vursaydık mı?
Ayılar beni ürkütüyor. Var ha, geç hazır vurulu ayı var. Onlara da gidebiliriz. Mesela burada genelde ceylan %100 oluyor. Bakmadığımız için bulamayız çabuk şimdi. Şuradan ayı vurduğum yere gidelim. Ayıları vurmayalım. Görev oluyor mu? Görev olunca vuralım. Çoğalsınlar elimde.
Aha.
Akif vur şu ayıyı. Akif ayıyı vur Akif.
Dur lan.
Akif ciddi misin sen? Bir ayıya 3 mermi mi atıyorsun?
Vurdum işte.
2 mermi dölüyor lan o.
Götüne vurdum ne yapayım?
Dötürü mötürü boş 2 mermi dölüyor lan o. 4 tane 8 tane istiyordu. At yere.
Ha.
5 getirme getirme, sen ayı bul.
3 tane et çıktı.
Ayı bul bir tane. Nasıl 3 4 lan? 3 olmaz benim, ben aldım. Hani etler nerede?
Orada bak.
Aşağı düşmüş.
Aşağı doğru gitmiş. Ha. Ayu. Aha gel.
Olması lazım.
Burada var burada gel gel.
Aa burada. Ben vurduydum buraya, 4-5 tane olması lazım da burada. Tamam hadi gidelim. Yeter bize. 8 tane istiyoruz, biz 11 tane yapmışız. Allah bereket versin.
Tamam mı?
Bir gün ava çıkalım senden. Tamam.
Çıkarız.
Atla.
Çıkaruk.
Şimdi yeni karda görev var mı ona bakalım teyzede. O değişiyor ama burada ayı varmış.
Dedo'ya mı?
O burada babaannemiz herhalde ya.
Dedo'ya mı gidiyordu?
Tam olarak ben de tanımıyorum da. Babaanneme çok benziyor.
Hı.
Şuradan gidilebiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, gidilebiliyor. Şuradan da gidilebiliyor tabi.
Nerede orası?
Dağın arkasından. Tilki de şu dağın tepesinde. Tavuğun onu ben bir iş görmüştüm ama onun videosu herhalde yarın gelecek. Yok, bir gün önce gelecek. Neyse, gelince görürsünüz sen. Tilki tavuğu yiyor mu sence Akif? Tahmin et.
Normal şartlarda yemesi lazım. Ana aşağı düştüm lan ben.
Görev gelmiş. Foxes. İki tane
Hey, beni ta şeye attı. Hırdavatçıya attı beni arabadan inince.
olur, bir şey olmaz. İki tane tilki vur diyor. Tilkiler geldi yine.
Foxit Killed.
Neyse sen gelirsin oradan çiftliğe ya.
Çiftliğe mi geçeyim ben buradan?
Yok lan, geliyorum. Yola çık.
Eskiden buralarda kurt falan oluyordu.
Kurtlar dağıldı baba. Nasıl dağıldı dersen haritaya yayıldılar kurtlar.
Bakayım bakkalda neler varmış. Ucuz masa testeresi, lüks masa testeresi.
Çıktın yola. Hiçbir şey yok. Eski şeyler aynı. Hepsini kontrol ettim ben tek tek.
Durağan buradayım, seni bekliyorum gel.
Ben neredeyim? Ha, buradaymışım, gelmişim. Bu arada yeni büyüyen ağaçlar çok güzel yapmışlar şekillerini. Atla. Şimdi şu diğer görevi teslim edelim. Sonra Fox'u herhalde görevler tekrarlıyor sürekli ya. Aynı görev geliyor. Para ihtiyacım oldu mu görev yapacağım baba.
Zırt pırt,
Görev de bunlar. Hani ekstra bir şey gelmiyor.
zırt pırt görev mi veriyor?
Evet. Sırf sırf görev yapılmaz çünkü hepsi görevlerin aynı. Uy. Şu arabayı kullanıyorum ben de var ya.
Uf,
Kullanıyorum derken vurmak nasıl bir duygu?
kafadan kafadan.
Akif sen niye düz oturmuyorsun Akif? Yaslansana Akif. <laughs>
Yaslanmıyor ki işte onu diyorum ya.
Niye biliyor musun?
Kambur gibi oturuyor.
Niye biliyor musun? Benim yanımda oturduğum için o. Biraz sakat kullanıyorum ya ben arabayı.
Baksana.
<laughs>
Kemer de bağlı değil.
Akif'in belinde bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Bu arada tilki tam çok karşı dağın tepesinde.
Depede mi bir de?
Tabii buraya götürdüm onu. Tavşan görev çıktı, bir tavşan da götüreceğiz buradan. Şimdi tavşan görevinde şöyle mevzu var. Bak, tavşan evcilleştirmek isteyenler için tavşan görevi geldiğinde birini alın çiftliğinize götürün. İkinciyi alın adama teslim edin. Bu şekilde bitiyor. İki tane veriyorsun tavşan. Her görevde çıkıyor piyasaya. Diğer türlü olmuyor. Bir sonraki ne yapacağım ben? Tavşan tilkinin yanına götüreceğim ama. Her halt deneyeceğiz anasını satayım. Her videoda bir şey deneyeceğiz. Bak şimdi tavşan yok mesela.
Tavşan nerede?
Bu ara taşı tavşan sanmadım değil lan dedim, göt oldum diyecektim de değilmiş. Doğruymuş.
Ben yatak bırakmışım buraya da.
Etleri aldık. Tabi arada yatayım diye ya.
Dede.
Et alıyorsun bir tane, veriyorsun adama. Meat diyorsun. Niye tamamladı sen hemen lan? Adam hemen görevi tamamladı nasıl satayım? Akif tamamlayabiliyormuş. Yani görevi sen yapabiliyor musun Akif? Ha demişti ya.
Ne demek?
Diye gelen eş dost akraba görev yapabilir diye. Artık o senmiş lan.
Dede ne haber?
Bak Hunt Rabbit değil mi? Rabbit'se kabul ediyorum, bitti. İki tane tavşan getir diyor. Bir tane tavşan getir diyor. Gel. Tavşanlar genelde bu bölgede oluyor. Aa bak bak gel gel. Kaçma kaçma lan, gel buraya. <laughs> Akif yakala.
Efendim.
Akif sen de hadi. Ben diğerini bulayım.
Çok hızlı gidiyor lan.
Yok yakalarsa onu da ben diğerini bulamadım.
Tuttum.
Tamam dur, teslim etme, şu diğerini bulalım. Gel bile bile bile. Bu da yakında bir yerde olması gerekiyor ama. Tavşan nasıl çağırır la? Gel küçük küçük bilmez.
Ne bileyim. Kuyruğa bak kuyruğa.
Kafam etrafta tavşan görebiliyor musun hiç? Bu tavşan nerede bulacağız ya? Bu arada tavşanı bilmediğim bir özelliğini söyleyeyim mi? Saldığım bölge tarafında dolanıyor. Dışarıya gitmiyor. Çiftliğe sal, çiftliğin içinde geziniyor.
Vallahi yok. Yok lan gözükmüyor.
Var da nerede kimleri saklanıyor?
The Long Dark'ta taş atınca ortaya çıkıyorlar ya.
Gitsen onu buraya getir, buraya sal. Tavşanı. Arabanın yanına sal bir.
Aha yukarıda yukarıda. Bak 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 bak. Arkanda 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 arkanda. Bak bak taşın üstüne doğru çıkıyor. Bak bak. Beni takip et. Beni takip et. Bak burada.
Kardeşim çok güzel info veriyorsun Akif. Seni şurada alkışlamak istiyorum. Şu dağın tepesinde taşın üstüne çıkıyor demek nasıl mantık? Bana onu bir açıklar mısın öncelikle, tebrik etmek için seni.
Arkanda dedim ya arkanda. Sen böyle bakıyordun. Arkanda dedim mi buraya dönmen lazım.
Ben saniye başına dönüyorum.
Bak bak, bak böyle döndün.
Hadi arkama döndüm. Taşın tepede diye. Hangi taş? Bak taş bir tane mi var?
Hop. En belirgin taş bu.
Teşekkür ediyoruz.
Salarım tavşana.
Al.
Vururum tafak şeyle, tabancayla.
Adama ver tavşanı. Şeyde avcı kardeş sana tavşan getirdim. İki tane de kahvaltı hazırdı.
Al dede.
Gel şu tavşanı tut. Sonra tut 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 tut. <laughs> Arabanın kasiyatla.
<laughs> Dur lan dur, kapağı kapatayım.
Kapatma, sen bineceksin kapı Asya lan, kapatma. Kapat şimdi. Sen kasta gideceksin çünkü tavşan götürülmüyor yoksa. Ne işkence çektiğimi herhalde ilk video görmüşsündür.
Ha, arabaya gir desem tavşanı bırakıyor mu?
Tabii canım. Çetengini açtım, çetengini <laughs> koştum gittim bıraktım tavşanı. Akif basıyorum ne var yok diyeceğim de kıpırdama. Akif kıpraşma Akif.
Dur oğlum düşeceğim lan.
Lan kıprama dur lan dur manyak manyak.
Düşeceğim lan.
Kıpırdayıp duruyorum düşeceksin şimdi Akif dur Akif.
Tam kontrolü kaybettim.
Yok yok ben sağlam. İyi dikkatli gidiyorum dikkatli. Her şey kontrol altında, her şey kontrol altında. Allah.
Aha da düştüm.
Tavşan <laughs> tavşan. Tavşan sağlamsa gerisi önemli değil.
Hı. Tavşan bekle.
Aç kasayı bin kapağı.
Yürü.
Tavşan kaç tane çoğaltsak kar.
Ecuk,
Bu arada tavşanlar için şey demişler. Neydi onun adı? Tavuk kümesi yap demişler. Mantıklı, yapacağız onu da.
Ecuk sakin git la.
Yok lan sakin ne alaka ya.
Ahan arabam burada benim.
Harbi ben oraya geldim bunu almak için. Bunu orada bıraktım gittim.
Hayın.
Bu tilkiyi nasıl evcilleştireceğiz? Hala benim tek düşündüğüm bu, biliyor musun?
İlki nerede duruyor mu?
Gelmiyor baba. Koşuyorsun koşuyorsun kovalıyorsun. Yaklaşınca ısırıyor seni, geri kaçıyor. <laughs> Nasıl manyak psikopat ben anlamadım onu.
Bir bakalım hemen. Tavşanlar neredeydi? Ha buradaydı. Uf.
Oğlum seni yanaştıracaktım böyle. Atlayacaktın içine.
Bak size arkadaş getirdim lan.
Biraz tavşanımız oldu ha. Dişe bak dişe dişe oturun ya.
Ha.
Böyle gidiyor bir bak. Abi söyleyeyim mi? FPS'in anasını ana. <laughs> Her biri 10 FPS düşürüyor. Her biri 10 FPS düşürüyor. 10 tane tavşan koysak 0 FPS oynayacağız oyunu. Neyse biz onu geçelim.
80 FPS'te
Baba sen biraz odun topla. Ne yapacağız? Ben etleri toplayayım.
Odun. Odunu ne yapacağız?
Nasıl ne yapacağız?
Tavuk kümesi mi yapacağız?
Tabii canım.
Şey, tavşanlar için mi yapacağız yani onu soruyorum.
Tavşan tavuk karışık yapacağız baba. Horoz alacağız. Bakalım. Yok lan kediyi de olan pardon. Kedinin tavşanlar çiftliği bazen.
Kedi mi var ki?
Yok işte. Keşke gelse anasını satayım. Öyle şeyler yapsalar oyuna. Ne bileyim atına eşek gelse, onlar çiftleştirsek, tay çıksa.
Katır olmuyor muydu?
Oluyordu. Özür dilerim. Cahilliğimi bağışlayın.
Benim bildiğim katır oluyor.
Şurada iyi ağaç var bence. Şurada şöyle çıkar. Ya da şöyle şuraya gireyim.
Bu arada büyüyen domuz direkt öldürüyor baba. Yavrudan büyüyenleri. Acıma yok. Doğum yaptığı an dişi erkek ayrımı yok.
Hı?
Vur boynuna bıçağı.
Vur gitsin.
Tabi silahına vurma da şeyleri var. Tabancası var onun. Sessiz öldürücü. Çoklayıcı.
Yavruların psikolojisi bozulmasın diye.
Aynen öyle. Yok koşuyorlar ya, oradan oraya koş koş duruyorlar. Yakın zamanda bir de şey yaparız.
Hep top.
Etleri topluyorum ben. Hırdavat dükkanı. Oduncu dükkanı. Etler bitti.
Gel o zaman benim kestiğim odunları topla.
6 tane domuz eti. Bunda domuz eti vardı bir yerde ya. Şunda vardı 10 tane ha. Alttan buna verdik mi? Tamam. Tamam şimdi onu nereye yapacağız acaba? Neredesin ki sen?
Caminin o tarafta.
Cami şu tarafta.
Yani caminin arka tarafına doğru.
Lan her yerde benzin bidonu var lan. Aldığımızı atmışız. Aldığımızı atmışız anasını satayım.
Ortalıkta da çok şey var ki, odun var ki onları da toplayalım. Ziyan olmasın.
Geldim sen yoksun. Akif.
Ağaç kesiyor.
Caminin o taraftayım.
Ağaç. Gel arkaya doğru. Harabe bir bina var ya bak. Rüzgar gülü gibi bir şey var bak. Gel. Sağına doğru gel. Gördüm ben seni. Heh.
Soluma doğru diyeceğim öyle, sağım değil.
Hı?
Sağım olmuyor, solum oluyor orası.
Solun mu oluyor?
Evet, sağa göre sağa geç. Küçük büyük dinleme, ne var ne yok. Kır at şöyle ortalığı temizle.
Önce büyükleri bir temizleyeyim. Meydan bir açılsın.
Temizliyorum o zaman, ne var ne yok.
Aslında küçüklere vurmaya gerek yok. Bir tane çıkıyor. Onlar büyüdükçe keseriz ya.
Yok lan ortada kalmasınlar ya. Şöyle temizleyelim ben anasını satayım.
İyi hadi.
Yarın buraya bir şey yapacak oluruz. Yapamıyoruz işte.
Ne yapacağız buraya? AVM yapalım. 4 katlı AVM yapalım.
4 kat devam değil de geçte bir AVM yapabiliriz ha. Bir güzel.
Yapalım. Yine bir yapılmayanı yapmış oluruz.
Şey, domuz eti koruz. Sepet olarak da buzdolabı koruz. Giriş sepeti girişe.
Ha.
Başka?
Yok ya gider hırdavatçıda ne var ne yok hepsini çekeriz. Satın alır gelir satarız bizim AVM'de.
Mantıklı lan. Vallahi mantıklı lan.
Ha. İyi bir izlenme yapar.
Bu nasıl bir ağaç lan? Ananı arvadını ağaç. Kocaman ağaç çıktı ha. Keşke böyle ağaçlar yaşlansa, kurusa diyeceğim de biz adama diyecek ki yok epey. <laughs> Adama köpek gelecek mi diyordum. Kurt geldi. Bir tilki geldi. Lan evcil niye gelmiyor? Niye evcilleştirmiyor? Ben evcil istiyorum ama. Ben köpeğimi yanıma alıp sağda solda kurt avlamak istiyorum mesela.
Sana çok şey istiyor.
Yakala oğlum dedik mi böyle koşup yakalayacak, vuracak kafasına.
Yeter mi lan bu kadar? Gerçi daha şurada da varmış. Dur şunları da keseyim.
Bence sen toplamaya başla, ben keseyim hepsini. Oyunda var ya her gün fit bir şey var. Yağmurlu fırtınalı bir hava. Nerede yaşıyoruz anlamadım. Her gün mü olur arkadaş? Her gün, her gün.
Kar teması gelmişti değil mi buna yılbaşında?
Geldi.
Niye onu mevsimsel yapmamışlar acaba? Ay döngüsü, gün döngüsü de koysalar güzel olur.
Ha. Vallahi da. Mesela kış gelsin, kışın bir vakti şömine ateşi yakalım, odun götürüp, değil mi?
Tabii. Bu oyunun ana teması hayvancılık ama değil mi? Tarım marım yok burada.
Tarım yok, hayvancılık. Çiftçilik değil de yok. Hayvancılık geçiyor ama çiftçilik de geçiyor işin içinde.
Çift, çiftçilik değil. Yani geçiyor ama ana teması hayvan.
Çiftçilik geçiyor ama çiftçilik gelir. Çünkü çiftçilik bölgeleri var. Yani adam şey demiş. Hayvancıyız ama çiftçiliğe de yerimiz var kardeşim. Sen istediğin zaman gel bize der gibi.
Bayağı odun oldu ha.
İşte Niğde'ye gittiğin zaman saatlerini belirledik mi? Bir de ekip kurduk mu? Tamam. Gerisi ki kolay baba. Ekipte de olayımız şu. Video kaçta çekiliyor baba? Yayınlarımız kaçta? Şu saatte mesela. O saatte ekipte olanlar gelecek yayına. Yayına gelenler katılacak. Nasıl mantık?
Aynen öyle.
Ben şu eski ahırda darma duman ediyorum.
Evet, evet.
Önce vurgulanan nesneyi yık diyor. Vurgulanan.
Çatıdan başlaman lazım.
Yok ya, kapı mapı koymuşlar dengesizler buraya. Al sana kahpe. Hani gitmedi? Yavaş yavaş gidiyor demek. Masaları yıkmasak iyi de neyse.
Ne yapacaksın lan masada?
Ahır diye bir şey kalmadı burada.
Kereste verdi mi? Vermedi değil mi?
Yok, vermiyor. İyi güzel. Şurada 4-5 odun kalmış. Onları keseyim ben.
Koca ağaca tık demeyle kırdık demiri. Şimdi bize nasıl sövüyorlardı? Tavşanlar yağmurda kaldı diye.
Hı.
Onlara cevabım bunlar dağ tavşan, dağ dağ. Dağda yaşıyor bunlar, dağda.
Ama tavşanlar kışın bile çıkıyorlar dışarı. Yemlere.
Yakaladığımız yer kışlı yer zaten. Bu arada fark ettin mi? Gittiğimiz yer kış. Hep karlı oluyor orası.
Biraz dikkat etmedi.
Ama ben kestim herhalde bayağı ya.
Ben de kestim bayağı da
Yani şu an önümüzde bayağı açık bir şey oldu.
akşam olduğu için şey gözükmüyor.
Bum bum bum. Güncelleme bana gelmedi diyen arkadaşlar. Güncelleme nasıl yapılır diye videom var kanalda. Videolar bölümüne girip arama yerine yazarsanız oradan çıkar büyük ihtimalle. Oradan yapın. Çünkü tek tek anlatamıyorum. Anlatılmaz yapılan bir şey bu. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Örneğin Akif gibi yapmayın. Gelmiş bana güncelleme yok diyor.
Hani ne bileyim kapalı beta güncellemesini.
Ya kardeşim bu işleri canlı programı yaşıyoruz biz. Tamam, burayı bayağı temizledik.
Gel gidek.
Oo, bizim ağaçlar iyi pırıldıyor ha.
Gel gidek yatak yat.
Ben yatağın yanındayım sen. Seni bekliyorum. Sen yatağına pek alakan olmadığı için tabi.
Yatak nerede? Ha,
Geldin mi?
geliyorum. Ağaçlar ne güzel parlıyorlar harbiden.
Ay bak bak bak. Bunu senin için Akif. Pembe.
Ver coşkuyu.
Bak gökyüzüne. Aga be. Bu tabi sizde yok. Bunu yılbaşına alacaktınız. Şansınız yok başka.
Ye, yersiniz.
Evet dostlar, videomuz buraya kadar. Erken bitireceğiz videoyu. Mecburi olarak. Video like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.